Şimdi hemen İlker Köklü Bey'i bir alalım. Ee, programımıza hoş geldiniz Sayın İlker Köklü Bey.
Hoş bulduk.
Ee, teşekkür ediyoruz, bizlere zaman ayırdınız ama biz de size çok teşekkür ediyoruz. Çünkü çok güzel bir e, ödüle vesile olan Bartın Üniversitesi ile biz birlikteyiz. Sayın Rektörümüz Profesör Doktor Orhan Uzun'la. Siz bu yerel kalkınmaya katkı ödülünün öncesinde de var mısınız? Az önce Sayın Rektörümüz e, bahsetti ama siz bu işin neresindesiniz? Çıkış noktanız ne oldu ve şu andaki duygularınızı alalım. Buyurun lütfen.
Öncelikle e, bizleri yayına davet ettiğiniz için, bize zaman ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. E, ismim İlker Köklü. Güneş enerjisi e, ile ilgili işler yapıyoruz. iki bin on iki yılından beri bu işin içerisindeyiz. Günümüzde bu işler biraz daha güneş enerji santrallerine evrilse de e, özellikle e, elektrik ihtiyaç duyulan, elektriğin olmadığı alanlarda e, bu tip ihtiyaçlarla biz sürekli karşılaşıyorduk zaten. E, ve bu konu bizi, e, yani bu tarım alanları, elektriğin olmadığı e, alanlardaki ihtiyaçlar bizi e, tarım arazilerine kadar getirdi. Burada da e, tarım arazilerinin korunması noktasında ciddi sıkıntılar olduğunu gördük. E, çiftçilerimiz çoğu tarlası, bahçesi var fakat bu yabani hayvanların verdiği zararlardan ötürü birçoğu bu arazileri kullanamıyor, atıl vaziyette duruyor. Bu ciddi bir sıkıntı, ekonomik açıdan da öyle. E, köylerimizdeki e, yani e, ürünlerin, mahsullerin ortaya çıkması noktasında da ciddi sıkıntı. Ve döndük dolaştık biz bu elektrikli çit sistemleri konusuna geldik. İlk zamanlarda tabii Türkiye'de bu işin e, çok yaygın olmadığını gördük. Araştırdık, soruşturduk ki bu iş e, Avrupa'da kırk seneden beri kullanılan bir yöntem. Yerli bir ürün yok henüz. E, bu da bizi bu ürün tedariği ve satışı noktasına getirdi. Tabii e, Avrupa'dan getiriyoruz ürünleri, satıyoruz ama bu sıkıntılı, e, hem tedarik hem satış filan. Sonra baktık ki biz bu ürünü yapmalıyız. E, yani bu ürünü biz bir şekilde piyasaya sunmalıyız, arz etmeliyiz. E, bu motivasyonla yola çıktık. iki bin on dört yılında kendimiz bir ürün geliştirdik. Satışına da başladık. E, güzel mesafeler aldık, güzel satışlar yakaladık. Fakat bir noktadan sonra e, bizim teknik kapasitemiz yeterli gelmemeye başladı. İşte tam bu noktada sağ olsun e, rektör hocamızın ciddi katkılarını burada biz desteklerini gördük. Bartın Üniversitemiz devreye girdi. E, KOSGEB'den de destek, maddi destek almak suretiyle bir proje ortaya çıkardık. E, bir yıllık çalışmanın sonucunda bizim böyle e, işte bulamadığımız, edemediğimiz, işte Avrupa'da olan, burada olmayan e, ürünleri e, onların yaptığı kalite standartlarının üzerinde bir noktaya getirdik. Bunu Ar-Ge projesi olarak yaptık. E, ve bu projeyi de hayata geçirdik. Ürünümüzü ortaya çıkardık. Ciddi satışlar yakaladık. Hatta hiçbir efor sarf etmediğimiz halde bize yurt dışından talepler de geldi. Biz bu noktada ihracatçı bir firmada olduk.
Harika.
Ee, Kazakistan gibi, işte Kırgızistan gibi bazı noktalara e, ihracatlarımız oldu. Orta Doğu pazarına bu ürünü e, pazarladık, ihracatını yaptık. E, bizim kendi bölgemizde de çok güzel satışlar yakaladık. E, şöyle bir örnek verebilirim. Bir köyümüzde yaklaşık seksen hanelik bir köyümüz, Bartın'ın bir köyü. Burada şu anda e, iki yüze yakın cihaz kullanılıyor. Yani her evde iki üç tane cihaz var. Bu bizim ürünümüzün e, yani düşündüğümüz, hedeflediğimiz noktanın e, üzerine çıktığımızı gösterdi. Güzel başarı sağladık. Artık yani e, çiftçilerimiz yabani hayvan korkusundan dolayı e, ben mahsulümü toplayamıyorum, sıkıntı çekiyorum e, aşamasını geçmiş olduk. Bu bizim için çok sevindirici bir işti. E, tabii geldiğimiz noktada biz bu ürünü yaptık, sattık, ihracattı falan da filan da ama tabii durmak yok. E, şimdi yeni bir projeyle bunun üzerine e, şöyle bir e, teknik olarak söyleyeyim. Uzaktan erişim, yani bunu şimdi arazide bir sistem bu. Araziye koyuyorsunuz, gidiyorsunuz ama takibi biraz zor. Birkaç gün sonra geldiniz, sıkıntı olmuş filan. Bu da bizim için bir gördüğümüz bir sorundu bu e, yakaladığımız bu noktadan sonraki aşamada. Bunun için de yeni bir proje e, geliştirdik. Zaten biz bunu gerçi geliştirdik demeyeyim. Biz bu projenin içerisinde bunu yapmıştık. Uzaktan erişim, yani cep telefonunuzdan cihazınızın çalışıp çalışmadığını, ne nokta olduğunu öğrenebiliyorsunuz. <clears throat> Bunu Ar-Ge projesi olarak ortaya koyduk. İnşallah önümüzdeki günlerde de <clears throat> yine KOSGEB'ten destek almak suretiyle e, uzaktan erişim projesini de hayata geçirip sonuç itibariyle e, yani dünya çapında birkaç firmanın yaptığı ürünü biz Türkiye'de, Bartın'da üniversitemizin verdiği destekle, KOSGEB'imizin verdiği destekle <clears throat> bu enerji ve motivasyondan böyle çok güzel bir noktaya geldik. Ee, inşallah biz de bu enerji olduğu sürece üniversitelerimiz ve bu üniversitelerimizin başındaki e, yöneticilerimiz bizlere bu desteği verdiği sürece, bu enerjimiz olduğu sürece, KOSGEB'imizin de buradan Gökhan Bey'e de çok teşekkür ediyorum. Bize işin başından beri çok e, pozitif anlamda destekler verdi. Bu destekler olduğu sürece, bu enerji olduğu sürece biz çok daha güzel işler başaracağımızı düşünüyorum. E, bu
İlker Bey, biz de, biz de size teşekkür ederiz. Ee, Tarım Orman ekranında da böyle bir ilke imza attık aslında. Bir tarafta yerelde bu e, projeyi kullanan insanlarımız, girişimcilerimiz, üniversitemiz çok kıymetlisiniz hem bizler için hem ülkemiz için. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum.
İlker Bey de tam sahada şu anda, tam yeşil ekranda, arkasında da çok güzel bir yerde, daha iyi
Şu anda evet çok güzel.
Evet.
bir fon olamazdı yani, tam sahada.
Bir dahaki, bir sonraki programı ileride inşallah Bartın'da yeşillikler içinde yapmaya ne dersin hocam?
Harika olur.
Harika olur, evet.
Harika olur.
Çok teşekkürler İlker Bey. Görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
İlker Bey'e ben de selam saygılarımı iletiyorum. Hakikaten e, İlker Bey e, şimdi iyi bir proje, yeni e, iyi bir proje yaptı. İyi bir projenin ölçütlerinden bir tanesi de yeni bir proje doğurmasıdır. İlker, İlker Bey, <laughs> İlker Bey hemen, İlker Bey projeden proje, yeni bir proje fikri daha.
Az önce bahsetti, aman söyleme diyecektim ekranlardan.
E, gerçekten ülkemiz e, bu türlü işbirlikleriyle ve bu türlü cesur adımlarla birlikte, e, tabii bu şu birkaç dakikalık konuşma aslında İlker Bey'le e, ve Ersin hocamızla iki bin on sekiz yılından beri devam eden ve onun öncesinde kendisinin yaptığı e, belirli bir noktaya getirdiği birikimin sonucunu konuşuyoruz bir beş dakikada.
Ne kadar güzel.
E, bu anlamda e, buradan e, hakikaten İlker Bey, benim de e, şu son kısmı, ben de bir kısmını da burada duydum. Bu ekran aracılığıyla duydum.
Yani hep projeler hep kağıtlarda görürüz ya hocam. Önce tükenmez kalemle yazılır, bilgisayara geçilir ama bir projenin ete kemiğe bürünmüş halini işte İlker Bey'le, sizinle, Bartın şehriyle ve artık söylediği gibi artık yurt dışında bu ürettiğiniz projenin yer alıyor olması, satın alınması inanılmaz güzel bir şey. Vallahi bir kere daha canı gönülden tebrik ederiz. Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.